Merhaba arkadaşlar. Çok zor bir paralel kenar sorusuyla karşı karşıyayız. Bu soru bayağı bir uğraştırdı insanları. Şimdi tabi burada BFC 7S vermiş. GEF'yi 2S vermiş. DGA'yı da S vermiş. Şuradaki alan ABFG'de 48 vermiş. İstenen ne? İstenen arkadaşlar alan A, B, C'de. Soru işareti. İstenen bu. Şimdi ilk etapta soruya baktığımız zaman arkadaşlar 7S, S paralel kenarın içerisinde olduğu için şuralara biz K'ya 7K diyebiliriz. Fakat bu 2S ile ilgili burada verilen GEF üçgeninde şuradaki GF ile ilgili bir oranımız yok. Onun için yapacağımız tek hareket var. Nedir? Bu GEF üçgenini ben paralel kenarın AD ve BC kenarlarına paralel çizersem, şöyle bir paralel çektiğim zaman sevgili arkadaşlar, burada çekilen paralelde şurası şu üçgenle şu üçgenimiz arkadaşlar nedir? Kum saatinden benzerdir. O zaman ben şuraya arkadaşlar M dersem aynı şekilde buraya M dediğim için arkadaşlar K'ya M düşerse 7K'ya 7M düşer. Doğru mudur? Doğrudur. Şimdi peki şuraya ben arkadaşlar T diyorum. Şu E K'ya T diyorum. E K'ya T dediğim zaman arkadaşlar burada T'nin M'nin K'ya oranı T'nin arkadaşlar B'ye oranı diyelim. Şurasında B diyelim. Burada 2S biz nasıl ayırırız arkadaşlar? M'ye S bölü 4 düşer. 7M'ye de arkadaşlar 7S bölü 4 düşer. Nereden bulduk biz bunu arkadaşlar? 2S'i 8M'ye böldüm. Sevgili arkadaşlar. Buradan M'ye kaç düşeceğini, S bölü 4 düşeceğini gördük arkadaşlar. Şimdi T'nin B'ye oranının karesi arkadaşlar S bölü 4'ün S'e oranıdır. Ben buradan Sevgili arkadaşlar ne bulurum? 1 bölü 4. T'nin B'ye oranını karesi 1 bölü 4 ise T'nin B'ye oranı 1 bölü 2'dir. Her iki tarafın karesini aldık. O zaman arkadaşlar B buradan 2T çıktı mı? Bakın B'yi biz 2T bulduk arkadaşlar. Şurası da nedir? 2T'dir. Şimdi buradan sonra arkadaşlar bir de şunu yaparsam muhteşem bir şey olacak. Bakın. Şu AB'yi bulabilir miyiz? T cinsinden. Daha doğrusu M cinsinden arkadaşlar AB'yi bulabilir miyiz? Buluruz. Nasıl buluruz? Arkadaşlar bakın T'nin 3T'ye oranı eşittir 8M'nin AB'ye oranı arkadaşlar. Nereden bulduk biz bunu? Şurası malum 2T olduğu için T'nin 3T oranı 8M'nin arkadaşlar AB'ye oranı. Buradan AB arkadaşlar 24M çıkar. Burası 24M'dir. O zaman şunu biliyoruz. Buranın 48 olduğunu biliyoruz arkadaşlar. 48'i 8M 24M arkadaşlar. Kaç oranı var? 1 bölü 3 oranı var. 1 bölü 3 oranı olduğu için arkadaşlar ben buraya 12 birim dersem buraya kalır 36 birim arkadaşlar. Burayı da bulduk. Tamam. Şimdi sevgili arkadaşlar neresi kaldı? Demek ki şurası arkadaşlar 12, burası S, burası 36, 72. Peki bir paralel kenarda arkadaşlar burası 36 birim kare olduğu olursa alan ne olur arkadaşlar? 72 birim kare çıkar. Teşekkürler arkadaşlar. Kolay gelsin.